Etmezdi. Sonuçta dünya küreselleşen bir yer yani. O yüzden farklı kökenlerden insanların evlenmesi günümüzde çok normal bir şey.
Hem rahatsız ederdi hem etmezdi. Eğer bu kişileri tanıyor olsaydım çok rahatsız olurdum. Çünkü karşılıklı üzüleceklerdi. Eğer tanımıyor olsaydım beni ilgilendirmiyor yani.
Ederdi ya. Ederdi yani çünkü etnik kökene göre insanlar birbirini seçmez yani. Sonuçta bu gönül işidir. Çok saçma. Bana saçma geldi.
Yani insanların, hani bazı insanların diyeyim düşüncelerinde evet Türk, Kürt, Ermeni yani hani etnik köken meselesi var. Evet yani kabul etmiyorlar her şekilde. Ama hani iki insan evlenme durumuna gelmesi birbirini seviyorsa buna ailelerin anlaması gerekiyor. Tamam çok karşı olabilirler belki. Çok zıt düşünceleri vardır. Hani sabit fikirlidirler ama bunu aşması gerekiyor ve kabul etmesi gerekiyor bu durumu yani.
Beni rahatsız ederdi bu.
Kabul
Çünkü hani gerçekten birbirlerini sevmişler. Hani belli başlı şeyleri aşabilmişler. Ortak bir kararda buluşmuşlar. Sadece etnik ya da işte dinin farklı olması ya da kökenin farklı olması evlenmelerine engel olmaması lazım. Ailelerin artık bunu anlayışı olması lazım yani. Çünkü
Çünkü seven adam laftan anlamaz. Etnik kökenden de anlamaz. O yüzden bunlara hiçbir şekilde karşı çıkılmaması lazım. Yani ekonomik açıdan da etnik açıdan da bunları sorun çıkarmak yerine yardımcı olmasını tavsiye ederim ben ailelerine. Buradan rica ediyorum kendilerine.
Ya ben böyle şeylere daha önce de tanık oldum. Ben Mersinliyim. Zaten orada çok fazla Alevi vatandaş da yaşıyor. Ve hatta benim de başıma geldi. Alevi bir sevgilim vardı. Yani ailelerin buna nasıl baktığını görebiliyorum. Hatta ailesinde şöyle bir durum vardı. İşte babası kızını reddediyor mesela. İşte Alevi olmayan biriyle evlendiği için falan. Yani ben o insanların ne kadar rahatsızlık duyduğunu, hani kendi hayatlarını seçememelerinin ne kadar rahatsız edici, ne kadar üzücü bir şey olduğunu da gördüm. Ve inanılmaz da karşıyım bu ayrımcılığa.
Ya o da Türkiye'de çok fazla olan bir şey. İnsanlar çünkü hani görgü kuralları, dini falan ya da ne bileyim işte mezhebi falan bu duruma çok karıştırıyor ama yani sonuçta insanların beraber olması kafa işi yani bence hani inanışları ya da ne bileyim etnik kökenleri dediğiniz gibi bunu etkileyecek bir şey olmamalı yani kesinlikle. Çok saçma.
Çok kızardım. Çünkü bana da yapılsa ben de kızardım. Kızardım ya. Rahatsız olurdum, kızardım yani. Karşı tarafa da öfkeli olurdum.
Tepkim, üzülürdüm durumuna da teselli de ederdim. Ama zor bir soru ya. <laughs>
Ya bilmiyorum, ben öyle bir hani eğer öyle bir durumum olabilseydi ailelere ulaşmaya çalışırdım sonuçta. Çünkü o merkezde olduğu için bu konu. Ama öyle bir şey yapamıyorsam da sadece üzülebilirdim yani, yapacak çok fazla da bir şey yok aslında.
O aileye karşı tepkimi koyardım muhtemelen. Yani eğer o ilişki onu hak ediyorsa ailenin söyleyebileceği bir şey yok bence.
Düşüncelerim değişmezdi. Yakın olması benim için önemli değil. Ben insan gözüyle baktığım için olaya arkadaşım olması ya da herhangi biri olması arasında bir fark olduğunu sanmıyorum. Ben olsaydım çok üzülürdüm. Kaçırırdım yani. Karadenizli olduğum için direkt kaçırırdım yani.
Ben problem yaşayacağım ya da ailemin bir problem çıkaracağını düşünmüyordum. Hadi düşünmem ama Aslı'nın ailesi öyle bir problem çıkarırsa tabii kötü hissederdim yani. Hani sonuçta sevdiğiniz insanın ailesi sizin hakkınızda pek bir bilgi sahibi olmadan direkt ön yargıyla karar veriyor. Hoş bir şey değil tabii bu.
Hani birlikte olduğun insanla ailesi arasında bir olay olduğu için ben elimden geleni yapardım ama hani onların yerine beni seç ya da benim yerime onları seç demezdim muhtemelen.
Ya ben zaten öyle bir şey yaşamıştım zamanında. Özgür ben olsaydım eğer gerçekten üzülürdüm. Yani ailesini de bir şekilde ikna etmeye çalışırdım açıkçası. Ama üzülürdüm.
Ben yine de Aslı'yla devam etmeyi düşünürdüm. Yani Aslı'yla sonuçta <laughs> ailesiyle evlenmeyeceğim. Aslı'yla devam etmeyi düşünürdüm. Bu yani.
Ben dinlemezdim ailemi.
Ben kendi ailem için söyleyeyim. Öyle bir şeye, ya tabii herkese göre de değişir, bu yetiştirilme şekline bağlı bir şey ama ben olsam yani böyle bir şey zaten kabul etmem en baştan. Yani aileme de karşı çıkarım böyle bir şeyle ilgili. Yani bilmiyorum. İzin vermezdim herhalde böyle bir şeye yani.
<laughs> O zaman film kopardı falan. Ya elimden geleni yapardım yani. Belki de ailemi silerdim eğer gerçekten çok seviyorsam. Ya çok öfkelenirdim. Ayrılmamak için elimden geleni yapardım.